Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevr Barış Antlaşması'na karşı T B M M'nin tepkisi çok büyük olmuştur. T B M M on dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide yaptığı toplantıda Sevr Barış Antlaşması'nı imzalayanları ve onaylayanları vatan haini ilan etmiştir ifadesinden Sevr Antlaşması'nın geçersiz bir antlaşma olduğu söylenebilir. Sevr Barış Antlaşması'nı kesinlikle tanımadığını ilgili tüm devletlere bildirmiştir ifadesinden T B M M'nin itilaf devletlerine karşı dik durduğu söylenebilir. Padişah ve Osmanlı yöneticilerinin vatan haini olduklarının anlaşılması, halkın direnme gücünü kamçılamış ve ulusal mücadeleye katılım hız kazanmıştır ifadesi, T B M M'nin halkın tam güvenini kazandığını göstermektedir. Ancak T B M M'nin barışı değil savaşmayı istediği söylenemez. Doğru cevap D seçeneğidir.